He söyle bir.
Bir, iş bulacaksın, çalışacaksın.
İş bak, bu iş konusunda benim üzerime çok geliyorsun da. Şu anda ekonomik kriz var. Ayrıca da benim DNA'mda çalışmak yok. Kodum bozuk.
Hepinize merhaba, ben Cici Biyoloji Tayfun Hoca. Yeni bir konu anlatım videosuyla karşınızdayız. 2021 YKS adına çektiğim videolarda 12. sınıf konularındayız. 12. sınıf konularında ilk videoda nükleik asitleri anlatmıştık. İkinci videoda ise nükleik asitlerden olan arkadaşlar DNA'nın nasıl eşlendiği ile alakalı bir video çekeceğiz. Ondan sonra protein sentezi, ondan sonra genetik mühendisliği, biyoteknoloji diyerek genden proteine konusuna veda edeceğiz. Konusu mu diyelim artık, ünite mi diyelim? Evet. Şimdi DNA eşlenmesinden önce şöyle hücrede genetik materyal organizasyonu isimli kısa bir kesim var ama bu kısa kesimi arkadaşlar 10. sınıf hücre bölünmelerinde de anlatılmıştı. Ne var burada? Genetik materyal dediğimiz kromozom, DNA'nın organizasyonu. İşte mesela kromozom neden meydana gelir? Kromozom DNA artı proteinden meydana gelir. Ya aslına bakarsanız yani kromatinden meydana gelir. Kromatinin kısalıp kalınlaşmış haline biz ne diyoruz? Kromozom diyoruz arkadaşlar. Şunu biraz kalınlaştıralım. Tekrar ediyorum. Kromatinin kısalıp kalınlaşmış şu halde haline arkadaşlar kromozom diyoruz. Kromatin nedir? Kromatin ise DNA artı protein arkadaşlar. Tabi burada bahsedilen protein histon proteinidir. Histon proteini ökaryotlarda ve arkelerde varken bakterilerde ise arkadaşlar histon dışında proteinler vardır. Yani protein yoktur deyimi bakterilerde pek de doğru bir tabir değildir. Bakterilerde de protein vardır ama bu protein histon protein değildir sevgili arkadaşlar. DNA'ya baktığımızda ise arkadaşlar DNA'nın ise nelerden? Nükleotitlerden meydana geldiğini görüyoruz. Yüz binlerce, milyonlarca belki canlısının türüne göre değişir. Nükleotit bir araya gelerek DNA'yı meydana getiriyor. Tabi bu DNA'daki nükleotit dediğimiz şu harfler, bakın arkadaşlar. Mesela burada G harfini vermiş, S harfini vermiş, T harfini vermiş, A harfini. Bunların hepsi nükleotit. Nükleotitin ne olduğunu bir önceki videoda öğrenmiştik. İşte bu nükleotitlerin arkadaşlar binlercesi, belki yüz binlercesinin bir araya gelerek oluşturduğu görevsel birimlere ise biz gen diyoruz sevgili arkadaşlar. Görevsel birimlere ise gen diyoruz. Gen neymiş arkadaşlar? DNA'da belirli bir özelliği ifade eden, bir proteinin veya bir RNA'nın sentezini sağlayan görevsel bölgelere gen diyoruz. Hocam DNA'daki bütün nükleotitler bir gen içerisinde midir? Hayır arkadaşlar. DNA'da bütün nükleotitler bir gen içerisinde değildir. Gen olarak ifade edilmeyen, boşta olan nükleotitler de mevcuttur. Hatta farklı dokularda, farklı bölgelerde aktiftir diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Burada kalın olarak gösterdiğim bir mevzu var. Onlara bakalım. Ökaryot hücrelerde her bir kromozom ayrı bir DNA molekülü içerir. Yani bizde 46 kromozom var insanda, 46 tane de DNA molekülü var gibi düşünebiliriz. Ama prokaryot hücrelerdeki bir DNA bir kromozom manasına göre, yani bir DNA bir kromozom olarak adlandırabiliriz. Demek ki neymiş, tekrar ediyoruz. İnsanda 46 kromozom, 46 DNA parçası. Mesela bakteri ve arkelerde bir kromozom bir DNA parçası olarak düşünmemiz gerekiyor.
Genlerle ilgili başka neler diyor arkadaşlar? Genler kendini kopyalayabilir. Yani DNA replikasyonundan bahsediyor ki zaten DNA replikasyonuna doğru giriş yapacağız orada. DNA kendini replike ederken yani eşlerken tabii genler de eşlenmiş oluyor. Gen dediğimiz o kalıtımdaki harfler arkadaşlar bu arada. Hani yabancı bir şey değil sevgili arkadaşlar. Bakın ne diyor? Şu cümleyi ben çizmek istiyorum bir dakika. Genler organizmada gerçekleşen tüm metabolik faaliyetlerin gerekli bilgileri içeren birimlerdir. Neden? Çünkü tüm metabolik faaliyetler deyince zaten metabolizma deyince aklımıza bir kelime gelmeli. Enzim. Enzimlerin de hepsinde nedir? Bir tane istisna ribozim enzimi dışında protein vardır. Ki ribozim enziminde de ribozomal RNA vardır. O da sonuçta DNA tarafından geliyor. Dolayısıyla bütün metabolik faaliyetlerin gerçekleşmesini sağlayan moleküllerin üretilmesi de genlerden gelen şifrelere göre yapılıyor. Yani DNA anlamlı hale proteinde geliyor arkadaşlar. Tabi DNA'da anlamlı olan kısımlara gen deniyor. Yani görevsel birimlere gen deniyor. Bu gendeki bilgi proteine dönüşmesi gerekiyor. İşte gendeki bilgiyi proteine kim dönüştürüyor arkadaşlar? RNA dönüştürüyor. Mesajcı RNA, taşıyıcı RNA ve ribozomal RNA adı altında 3 tane RNA çeşidimiz proteinin sentezini sağlıyor ve gen bilgisini anlamlı hale getiriyor diyoruz arkadaşlar. DNA üzerindeki bulunan genlerin ürünleri nelerdir? Protein, mRNA, rRNA, tRNA. Burada okul kitabında güzel bir bilgi daha var arkadaşlar. Cici bilgi olarak vermişiz. Bakın bunu topluluk kısmında YouTube'da soru olarak da sordum. DNA üzerindeki genler arkadaşlar protein ve RNA genleri olmak üzere ikiye ayrılır. Protein genleri mRNA şifreleyen genler olup, yani demek ki protein genleri deyince mRNA aklımıza gelecek arkadaşlar. mRNA ara ürünü üzerinden sentezlenir. Çünkü proteinlerin sentezinin gereken bilgi mRNA'dadır. Oysa RNA genleri ise ribozomal RNA ve tRNA şifrelemektedir. Kısacası genlerimiz ikiye ayrılıyor. RNA genleri, protein genleri. Protein genleri dediğimizde mRNA sentezleyen genler. Arkadaşlar RNA genleri deyince tRNA ve rRNA sentezleyen genler diyoruz. Genlerde kromozomlarda meydana gelen değişikliklere biz mutasyon diyoruz. Bu mutasyonların kalıtsal olabilmesi için üreme ana hücrelerinde veya üreme hücrelerinde meydana gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Ve bu hataların çoğunu ne zaman meydana geliyor? DNA'nın eşlenmesi sırasında meydana geliyor sevgili arkadaşlar. Gelelim bu videomuzun ana konusuna, DNA replikasyonu, yani DNA'nın kendi eşlemesi. Bir kere şunu ifade edeyim, ben bu konuyu tamamen kazanım odaklı. Ben bütün videolarımı bu sene, yani bundan önceki videolarım da var kanalda. Onları biraz daha kendimden bir şeyler kattım. Biraz daha eklemeler yapmış olabilirim. Yine MEB kitabı çevresinde döndüm ama biraz daha eklemeler yapmışım. Ama bu seri, yani 2021 serisinde kendimden hiçbir şey katmamaya çalıştım. Tamamen kendimi tutarak çektim videoları. Tamamen okul kitabı odaklı gitmek istedim. O yüzden şu an DNA replikasyonunda mesela ben 5 üssü meselesine girmeyeceğim, 3 üssü meselesine girmeyeceğim. İşte DNA 3 üssü yönünde sentezlenir.
İşte her zaman DNA polimeraz 3 üssü yönünde nükleotit ekler falan, bunların hiçbirine girmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü okul kitabı, Anadolu Lisesi kitabı bunu vermemiş. Vermediği bilgiyi de size vermeyeceğim. Ha hocam ben bunları biliyorum. Yani hocam der ki ben bunları biliyorum ama size vermek istemiyorum. Çünkü siz sorumlu değilsiniz. Bana öyle geliyor. Çünkü okul kitabında yok arkadaşlar. Bu noktada anlaşalım. Hani sonra demeyin hoca bunlara girmemiş, anlatmamış ki zaten benim Some Biology Problems 1, Gıcık Biyoloji videoları 2, bir de arkadaşlar işte bombacı mülayim videoları gibi videolara girdiğinizde arkadaşlar göreceksiniz ki arkadaşlar bu bahsettiğim mevzuları ayrıntılı şekilde anlattığım kısa videolar var. Yani biraz daha müfredatı zorlayarak çektiğim videolar var ama onlar kısa videolardı. Konu anlatım videolarında asla müfredatın dışına çıkmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden geldiğince bazen çıktığım olabilir. Evet, DNA'nın kendi eşlemesi nedir? Canlılarda bütün kalıtsal özellikler, bütün yönetimsel özellikler DNA molekülündedir. İstisna sadece RNA virüsleri arkadaşlar. İşte hücreler bölünürken arkadaşlar ne olması lazım? Bölünen hücreler mesela A hücresi diyelim arkadaşlar. A hücresi bölündü, B ve C hücresi oluştu arkadaşlar. Şimdi bu A hücresinin genetik materyalini eşit şekilde B ve C'ye aktarması gerekir. İşte bunun için hücre bölünmesinden önceki interfaz evresinin S kısmında, S fazında DNA eşlenerek arkadaşlar kendini birebir eşleyerek B ve C hücrenin eşit miktarda aktarılması gerekir. Bakın burada bir soru sorulmuş arkadaşlar. DNA molekülü hücrelere eşit şekilde aktarılmazsaydı neler olurdu? Neler olurdu? Mutasyonlar olurdu. Kromozom sayısı mutasyonları, kromozom yapısı mutasyonları gibi mutasyonlar meydana gelerek engelli bireylerin, engelli canlıların meydana gelmesine sebep olurdu ki zaten nesil çoktan tükenmiş olurdu. Çünkü her bir bölünmede bu tarz sıkıntılar ortaya çıkarsa değil mi arkadaşlar? Böyle problem olurdu. İşte DNA'nın eşlenerek birebir kopyasını oluşturmasına biz replikasyon diyoruz. Duplikasyon, replikasyon ikisinin aynı manaya göre. Okul kitabı replikasyon manasını kullanıyor sadece. Eşleme deyince replikasyon aklımıza gelecek. Replikasyon sonucu oluşan DNA'lar hücre bölünmesi, özellikle mitoz bölünme ile iki eşit yavru hücreye iki eşit şekilde arkadaşlar dağıtılır ve oluşan hücreler hem birbirleriyle hem de kendisinden önce ata hücreyle birebir aynı genetik yapıda olur. Tabii mitozda bu, mayoz bölünmede biraz daha farklı şeyler olabilir. Peki hücre DNA replikasyonu nerede gerçekleşiyor? Tabii ki interfazda gerçekleşiyor. Hatta interfazın arkadaşlar S evresinde. Sakın ha sakın mitozda DNA eşlenir gibi düşünmeyin. Mitoz arkadaşlar bölünmenin sadece çekirdek bölünmesi kısmıdır. Çekirdek bölünmesi kısmıdır. Dolayısıyla öncesinde meydana gelen interfazın mitozla alakası yoktur arkadaşlar. Tamam, bu yüzden DNA mitozla eşlenmez. DNA hücre döngüsünün interfaz evresinde eşlenir. Bu bilgi okul kitabında da bu şekilde verilmiştir. Sakın ha sakın mitoz bölünmede DNA eşlenir gibi düşünmeyin. Mitoz bölünme DNA eşlenir diyen kitaplardan, soru bankalarından da uzak durun arkadaşlar. Çünkü baya baya eski kitaplardır onlar. Sorular da baya eskidir. DNA'ya baktığımızda kendisini yarı korunumlu eşlediğini görüyoruz. Ne demek yarı korunumlu eşleme arkadaşlar? Bakın orada güzel bir şekilde anlatmış bunu. İki zincirli sarmal DNA'nın arkadaşlar her bir ipliği kalıp olarak kalıp görevi yapıyor. Yani bir ipliğin karşısına yeni bir iplik, diğer ipliğin karşısına yeni bir iplik yapıyor. Arkadaşlar kalıp görevi yaparak kendine eş yeni bir DNA ipliği oluşturmasına yarı korunumlu eşlenme deniyor. Kısacası şunu söylüyor arkadaşlar. Yeni oluşan DNA ipliklerinin bir ipliği eski DNA'ya, bir ipliği ise arkadaşlar yeni olarak anlaşılabilir. Mesela bakın burada büyüteyim hatta bunu tam bir ekran yapmaya çalışayım. Zoom in. Zoom zoom. Heh. Zoom zoom. Hocam zoom zoom var mı bugün? Evet. Şimdi bakın arkadaşlar bu ana DNA. Ben bunu kırmızı ile çiziyorum. Bakın ana DNA'nın kırmızı ipliğini çiziyorum. Bak bu kırmızı iplik. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Bakın. Bak yeni oluşan DNA'da bir kırmızı iplik var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak bu ana DNA'nın nedir arkadaşlar? Eski ipliği. Ana DNA'nın eski ipliği yani kırmızı ipliği. Yeni DNA'da da devam ediyor hayatına. Şimdi yeşille çizelim. Bakın yeşil iplik gidiyor, gidiyor. Bakın arkadaşlar. Bakın gidiyor. Dikkat ederseniz arkadaşlar bakın yeni ipliklerde yine yeşil iplik var. Bak eski DNA'da kırmızı iplik mesela yeni DNA'da yani şundaki arkadaşlar kırmızı iplik aynı. Bakın eski DNA'da yeşil iplik, bakın yeni DNA'da yeşil iplik aynı. Yani yeni oluşan her DNA'da ana DNA'nın birer ipliği bulunmak zorunda. İşte biz buna yarı korunumlu eşlenme diyoruz arkadaşlar. Yani bunlara biz eğer arkadaşlar harf verirsek mesela yeşile A diyelim. Hatta farklı bir renk kullanalım ki karışıklık olmasın arkadaşlar. Mesela ne diyelim, mavi kullanalım. Mesela yeşile A diyelim. Arkadaşlar kırmızıya B diyelim. Bakın yeşil A ipliği, kırmızı B ipliği sevgili arkadaşlar. Kırmızının karşısındaki iplik yani şu iplik ne olacak arkadaşlar? A üssü olacak. Bakın A'nın karşısındaki ne olacak? B üssü. Üstünde üssü olanlar yeni sentezlenen iplikler. Ama üstünde üssü olmayanlarsa ana DNA'dan gelen iplikler. İşte biz buna yarı korunumlu eşlenme diyoruz ki zaten bu Meselson ve Stahl isimli iki bilim insanı tarafından kanıtlanmıştır arkadaşlar. Şimdi o kanıtlanma deneyi, hani N14, N15 deneyleri var ya, soru bankalarında çok sık görürsünüz. O mesele işte o meseleyi anlatacağım arkadaşlar. DNA'nın yarı korunumlu eşlenmesi Matthew Meselson ve arkadaşlar Franklin Stahl isimli iki bilim insanı tarafından ta 1958 yılında kanıtlanmıştır. E. coli bakteri üzerinde yapılmıştır. Nasıl yapılmış arkadaşlar? Önce bir N15 içeren bir bakteri kullanılmış arkadaşlar. N15 DNA yani azotu 15'te olan, izotopu 15 olan bir azot kullanılmış. Sonra bu azotu 15 olan DNA arkadaşlar 14'lü ortama bırakılmış. Ne olacak arkadaşlar? Mesela azot 15, azot 15 iki iplik olacak ki azot 15, azot 15'i ben 14'lü ortamda eşledim. Ne olacak arkadaşlar? 15'e 14 eklenecek. 15'e 14 eklenecek. Yani oluşan bütün DNA'lar melez olacak. Zaten burada da öyle demiş. Bakın arkadaşlar.
Birinci çoğalma sonucunda oluşan bakteri DNA'lı ayrıştırıp santrifüj edildiğinde ne oluyor? Orta kısımda. Çünkü melezler orta kısımda birikir. Hafif normal DNA 14-14'ler üstte, 15-15'ler altta. Orta kısımda bantlaşan DNA incelendiğinde nasıl bir yapıya sahip olduğu tespit edilmiş. %100 oranında melez olduğu tespit edilmiş. Sonra bu melez DNA, oluşan melez DNA'lar yani arkadaşlar kimler? 14, 15'leri de tekrar 14'lü ortamda bir kez daha işlemişler. Ne olacak arkadaşlar? 14'ün karşısına 14 gelecek. Çünkü 14'lü ortamda eşlendiği için hepsine 14 gelecek. 15'in karşısına da 14 gelecek. Ne olacak arkadaşlar? Tüp düşündüğümüzde tüpün bir orta kısmında DNA olacak, üst kısmında DNA olacak. Çünkü 14 14 dediğimiz üst kısmında, 15 14 dediğimiz orta kısmında olacak arkadaşlar. Ve oluşan DNA'ların yarısı sevgili arkadaşlar normal azotlu, yarısı ise melez DNA olarak karşımıza gelecek sevgili arkadaşlar. Bu konudan soru bankalarında çok absürt, çok karışık sorular geliyor olabilir. Bunlar kafanızı çok karıştırmasın. Yani sorularda ise sorabilecekleri en ekstra bölünme sayısı 3'tür. Yani YKS'de soracakları. Yani çok 3 dışında sormaz. Mantığı şu. Hangi ortamda eşleniyorsa o rakamların yanına onları ekle. Yani 15'li bir DNA ise 15 15, 14'lü ortamda eşleniyorsa 15'e 14, 15 14 ekliyorsun. 14 15'li ortamda eşleniyorsa 15 15, 15 15 ekliyorsun. Böyle çözüyorsun soruyu. 14 15 olanlar melez oluyor. 14 14 olanlar hafif normal azotlu oluyor. 15 15 olan ağır azotlu DNA oluyor arkadaşlar. Ve bu tarz tekrar ediyorum çok gıcık sorular olabilir. Ama yani kendinizi çok kasmanıza gerek doğrusu arkadaşlar. Çok ayrıntılı, aşırı böyle zor bir soru gelmedi. En fazla 3 kere ettirirler size. 3 kere eşletme 8 tane DNA eşlemeniz anlamına geliyor. 8 tane DNA'yı da eşlersiniz çok rahat bir şekilde. Sonra çıkan sonucu işte oran sorarlarsa oranına göre ayarlarsınız. Ya da tüpteki bulunma yerlerine göre sorarlarsa N14, N15 ortada, 14, 14 üstte, 15, 15 altta olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bakın burada da vermiş deneyi. 15'li DNA ne yapmış arkadaşlar? 14'lü ortamda eşlenmiş. Oluşan DNA'ların tamamı %100 melez olmuş. Siz aynı DNA'ları yine 14'lü ortamda eşlediğinizde ne olacak arkadaşlar? Yarısı hafif azotlu, normal azotlu ya da yarısı da melez olarak karşımıza gelecek. Mesela adam bir soru sorsa arkadaşlar işte dese ki ne diyelim mesela 14 14'lü bir normal azotlu bir DNA'ya sahip E. coli bakterisi 15'li ortamda 1 milyon kez eşlenmişse 1 milyon kez eşlenmişse oluşan DNA'lardan kaç tanesi melezdir? Yok, onu sormaz, pardon. Kaç tanesi melezdir? Evet, onu sorsa mesela. Kaç tanesi melezdir? Şimdi hep 15'li ortamda eşlenmiş ya 1 milyon kere. İsterse sonsuz sayıda eşlensin. 2 tane 14 olduğu için sadece 2 tane 14 15 olacak arkadaşlar. Tamam mı? Sadece 2 tane 14 15 olacak. 2 tanesi 14 15 olacak. Arkadaşlar geri kalan 2 üzeri 1 milyon arkadaşlar. 2 üzeri 1 milyon tanesi ise 2 üzeri 1 milyon eksi İki tanesi ise arkadaşlar ne olacak? Ağır azotlu olacak. Tabi dediğim gibi bunlar biyolojiden çok matematik sorusuna dönüşmüş oluyor. Ki genelde ÖSYM biyolojide matematik sormuyor. Bunu tercih etmiyor arkadaşlar. Kafanızı takmayın. Bana bence replikasyonun mantığını anlamanız daha kafi. Mesela bakın yine sınavda bugün ben bununla ilgili bir topluluk sorusu da soracağım. Ya sınavda çıkabileceğini çok düşündüğüm bir soru mesela, gıcık bir soru. Bakın ne diyor? DNA'nın kendi eşleyebilmesi için neler gerekli? 1. 4 çeşit deoksiribonükleotit. Adenin, guanin, sitozin, timin. DNA polimeraz, DNA ligaz, helikaz, kalıp görevi görecek DNA. DNA polimeraz aktivitesi için de magnezyum iyonları mesela. Çok ilginç ve gıcık bir soru olabilir çünkü bu tarz bilgiler öğrencinin gözünden kaçan, soru bankalarında da gözünden kaçan bilgiler. Dikkatli olun. DNA'nın eşlenmesi için gerekli olanlar. Tamam, nükleotit gerekli, polimeraz gerekli, ligaz gerekli, helikaz gerekli. Kalıp görevi görecek DNA gerekli, tamam. Ama magnezyum <laughs> iyonu, demek ki magnezyum DNA polimerazın kofaktörü gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü enzimin çalışması için gerekliyse demek ki kofaktörüymüş arkadaşlar. Öyle düşünebiliriz. Bakın ne diyor? <laughs> Geçen sene çıkan soru vardı 2020 AYT'de arkadaşlar. Bu kısımdan geldi soru. Şimdi o kısmın adını bahsedeceğiz. Sorunun neden MEB kitabından çalışmanız gerektiğini anlamanız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle prokaryot ve ökaryot hücrelerde replikasyonun gerçekleşme şekli aynı. Sadece ufak ayrıntıları farklı. Hem prokaryotlarda hem ökaryotlarda replikasyonun başladığı noktaya replikasyon orijini deniyor. Başladığı noktaya replikasyon orijini deniyor. Ve replikasyonu başlatan olay sevgili arkadaşlar bu replikasyon başlangıç noktalarının, yani replikasyon orijinlerinin belirlenmesidir. Demek ki bir DNA replikasyonunda ilk yapılan neymiş? Replikasyon orijinlerinin belirlenmesidir. Her ne kadar kazanım dışı olsa da tabii ki bunu belirleyen neler vardır arkadaşlar? Yüksek ihtimalle enzimler vardır sevgili arkadaşlar. Yani DNA'nın hangi kısımlarında orijin oluşacak bunları belirleyen bir enzim, tabii ismini bizim bilmememiz gereken enzimler vardır. Ve replikasyonun gerçekleştiği bölgelerde başlangıç ve bitiş noktası vardır. Yani her replikasyon orijininin bir başlangıç bir de bitiş noktası vardır sevgili arkadaşlar. İşte başlangıç noktasına aslına bakarsanız replikasyon orijini diyoruz sevgili arkadaşlar. Bazı kitaplarda başlangıç ve bitiş noktası iki tane olduğunu soruyorlar işte. Bunları çok kafaya takmaya gerek olduğunu düşünmüyorum ama yine de bilgi olarak verdim, söyleyelim. Şimdi replikasyon orijini demek ne demek? Bakın arkadaşlar, replikasyon orijini demek şu demek. Bakın şuralar replikasyon orijini, başlangıç noktası. Görüyor musunuz? Şurası replikasyon orijini. Replikasyon orijininden itibaren DNA ne yapmaya başlıyor? Açılmaya başlıyor. İşte o replikasyon orijininden itibaren DNA'nın açılmaya başlamasıyla oluşan şunlara çatal deniyor arkadaşlar. Buna da replikasyon çatalı deniyor. Mesela bakın şurası ne? Replikasyon çatalı. Bu ne? Replikasyon orijini arkadaşlar. Tamam. Şu siyah noktalar replikasyon orijini. DNA'nın açılmış haline, çatal görünümüne gelmesine de replikasyon çatalı diyoruz saygıdeğer arkadaşlar.
İşte başlangıç noktasından itibaren iki zincirin ters yönde ayrılmaya başladığında kromozom üzerinde oluşan yapıya ne diyormuşuz arkadaşlar? Replikasyon çatalı diyormuşuz sevgili arkadaşlar. Ve replikasyon devam edince replikasyon çatalı da sürekli açılmaya devam eder. Prokaryotlarda ve ökaryotlarda durum biraz farklı. Prokaryotlarda halkasal DNA'da replikasyon için arkadaşlar bir başlangıç bir de bitiş noktası bulunur arkadaşlar. Prokaryotlarda durum budur ve replikasyon orijini iki yönlü devam eder. Nasıl? Bakın arkadaşlar. Mesela başlangıç ve bitiş bir tane ve farklı yönlerde görüyor musunuz? Ters yönde ikamet ediyor ve bir tane replikasyon orijini var. Ama bakın ökaryotlara baktığımızda sadece DNA'nın bir kısmında bakın 3 tane replikasyon orijini var. Siyah kısımları sayın arkadaşlar. 3 tane replikasyon orijini var. Kısacası prokaryotlarda tek bir replikasyon orijini varken ökaryotlarda birden fazla replikasyon orijini vardır. Ve replikasyon orijinin fazla olması ökaryotlarda DNA eşlenme hızını da arttıran bir olaydır arkadaşlar. Geçen sene çıkmış soruya atıfta bulunalım. Evet, demek neymiş? Prokaryotlarda tek bir replikasyon orijini varken arkadaşlar ökaryotlarda ise çok sayıda replikasyon orijini vardır. Prokaryotlarda iki yönlü devam eder. Ökaryotlardaki durum biraz karışık, farklı arkadaşlar. Zaten yapılan incelemeler genelde prokaryotların DNA replikasyonu üzerinden yapılır. Çünkü ökaryotların DNA replikasyonu doğru söylemek gerekirse bir lise biyoloji kitabında anlatılacak düzeyde değildir. Çok ayrıntılıdır. Prokaryotlarınki çok daha basittir sevgili arkadaşlar. Geçen sene çıkmış sorunun cevabı geliyor arkadaşlar bu arada. Altını çize çize yapayım ki hafta içleri şu an mezun olanlar varsa inşallah hayıflanmıyorlardır. Ökaryotlardaki DNA moleküllerinin çok uzun olması ve DNA polimerazlarının nükleotit ekleme hızının prokaryot hücreden daha düşük olması fazla sayıda replikasyon orijin oluşturması neden olur. Bu farklılık DNA'nın kısa zamanlı replikasyonu sağlar. Bakın şimdi birçok soru bankası, birçok konu anlatım kitabı, birçok sitedeki notlar prokaryot DNA'ların daha hızlı eşlendiğini iddia eder. Nitekim doğrudur. Neden? Çünkü prokaryot DNA'sı farz edelim 5000 nükleotitten oluşur. Prokaryot DNA'sı 5000 nükleotitten oluşur. Ökaryot DNA'sı 500.000 nükleotitten oluşur. Tabii ki prokaryot DNA'sı daha hızlı eşlenir. Ama geçen seneki 2020 AYT sorusunda sorunun kökünde eşit sayıda nükleotit içeren diyordu arkadaşlar. Eşit sayıda nükleotit içeren. Eşit sayıda nükleotit içeren dediği an hemen devreye şu giriyor arkadaşlar. Bakın. DNA polimerazların nükleotit ekleme hızı prokaryotlarından düşük. Yani aslına bakarsanız ökaryot DNA polimerazlarının hızı da az. Ama işte hızının az olması replikasyon orijin sayısını arttırıyor. Yani ökaryotlardaki replikasyon orijini, replikasyonun başlama. Mesela prokaryotlarda bir tane yerden başlarken DNA eşlenmesi ökaryotlarda çok sayıda. Çok sayıda olduğu için ökaryotlarda arkadaşlar DNA replikasyon hızı prokaryotlara göre daha hızlı hale geliyor. Tabii eşit sayıda nükleotit içeriyorsa ki geçen seneki çıkan soruda da böyle bir durum söz konusuydu sevgili arkadaşlar.
DNA replikasyonunda görev alan enzimlerimiz var arkadaşlar. Bu enzimler 3 tane ve bu 3 enzim dışında bir enzim bilmek zorunda değilsiniz. Zaten kazanımlarda da bu 3 enzimden bahsedilir arkadaşlar. Kimdir bu enzimler? 3 tane enzimimiz var. Bir önce çift sarmalı birbirinden ayıran helikaz enzimi. Birazdan zaten bunlara değineceğiz arkadaşlar. Kopyalamak için gerekli olan özellikle polimeraz enzimi, DNA polimeraz enzimi ve DNA parçalarını birleştirmeye yarayan DNA ligaz enzimi. Bu üç enzim dışında bir enzim bilmek zorunda değilsiniz. Dikkat ederseniz DNA az enziminden dahi bahsetmedik. DNA'nın gördüğünüz gibi hidrojen bağlarını açan, ortadan bölen helikaz enzimi. Var olan kalıp iplerin karşısına yeni DNA ipliği yapan DNA polimeraz enzimi. Burada göstermiyorum, birazdan göstereceğiz. Oluşan DNA parçalarını, o parçalara Okazaki parçaları diyoruz. O parçaları birleştireni de DNA ligaz diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Helikaz enzimi ne yaparmış arkadaşlar? Helikaz enzimi azotlu organik bazlar arasındaki zayıf hidrojen bağlarını kopararak sarmal zincirlerini birbirine ayırır. Bu olay her ne kadar hidrojen bağı açılması olsa da ATP harcanan bir olaymış. Bence ilginç bir durum. Hidrojen bağları fiziksel bağlardır. Açılması için ATP harcanıyor. Dikkatinizi dürterim sevgili arkadaşlar. Ayrıca sevgili arkadaşlar replikasyon olayı sırasında bu replikasyon çatalını oluşturan da kim oluyor tabii ki? Helikaz oluyor saygıdeğer arkadaşlar. DNA polimeraza geldiğimizde ise DNA polimerazın görevi DNA sentezi sırasında yeni sentezlenecek zincirin ucuna nükleotit eklemesi yapar. Bu nükleotit eklemesinde 5 üssü 3 üssü yönünde yapar. Yani her zaman 3 üssü yönüne ekler. Ama 5 üssü 3 üssü meselesinden sorumlu değilsiniz. Kafanızı karıştırmayın. Hocam Fen Lisesi kitabında var. Bana ne? Anadolu kitabında yok arkadaşlar. DNA polimeraz açıkta kalan baz uçlarını ortamda bulduğu serbest nükleotitleri ekleyerek ne yaparak? Tabi uygun olanları, yani adenin karşısına timin ekler, guanin karşısına sitozin ekler. Öyle kafasına göre eklemez, akıllıdır. Ayrıca sevgili arkadaşlar DNA polimerazla ilgili bir şey daha söylemiş. Bakın arkadaşlar şu da önemli. Bence bu da önemli. Bakın ne diyor? DNA polimeraz enzimi replikasyonda görevli olması dışında bir görevi daha var. DNA ipine meydana gelen hataların onarılmasında da rol oynar. Yani DNA'daki arızaları gideren de DNA polimeraz enzimidir. DNA polimeraz enziminin iki görevi var o zaman. Bir, DNA'nın eşlenmesini sağlama. Yani nükleotit ekleme. İki, DNA ipindeki eşleme sırasında meydana gelen hataların onarılmasını sağlama diyoruz sevgili arkadaşlar. Burada DNA polimeraz enziminin varlığı DNA ipine meydana gelen hataların yavru hücrelere aktarılma ihtimali azaltır diyor. Okul kitabında bununla ilgili bir bilgi vardı. İhtimal 10 üzeri zannedersem eksi 7 veya eksi 6 idi. Ama DNA polimeraz enzimi sayesinde bu 10 üzeri eksi 8'e çıkıyordu. Yani ihtimal daha da düşüyordu. Yani DNA polimeraz enziminin varlığı dahi var olan kanserleşmiş veya nükleotit yapısı değişmiş hücrelerin oluşmasını engellemiyor. Çok düşük ihtimalde olsa hatta günde yüzlerce hücreden bahsediyorlar, oluşuyor arkadaşlar.
DNA replikasyon sırasında birazdan bahsedeceğim gibi ipliğin bir tanesi arkadaşlar kesintili şekilde eşlenir. Kesintili şekilde eşlenen iplikteki kesintili DNA parçalarına DNA parçacıkları diyoruz. Ama bunlar aslında Okazaki parçalarıdır. Okazaki ismini bilmek zorunda değilsiniz. İşte Okazaki parçaları yani DNA parçacıklarındaki boşlukları dolduran ise DNA ligazdır. Yani kısacası DNA ligaz DNA'nın tam bir zincir oluşturmasını sağlayan enzimdir diyoruz. Bakın burada göstereyim onu da. Bakın DNA ne oluyor arkadaşlar? Bakın replikasyon çatalı. Ne oluyor? Bak bir taraf şu yönde. Bak bu yönde eşlenen kesintili değildir. Niye? Zaten helikaz bu yönde açtığı için hep karşısında bir boş tek iplik görecek. Ama bu tarafa doğru sentezleyen bir bilgi de sonuna gelecek olayın. Niye? Çünkü bu taraftan açılmıyor iplik arkadaşlar. Bakın bu taraftan açılıyor. Bu yüzden ipliğin bu tarafı kesintili. Bakın kesintili sentezleniyor. Görüyor musunuz? Kesintili. İşte bu kesintili sentezlenen parçacıklara gavurca Okazaki parçalıkları diyoruz. Okazaki parçacıkları diyoruz. Parçacıkları. Bu Okazaki parçacıkların içerisi boş, arası boş, görüyor musunuz? İşte bu arasını dolduran, hatta şöyle söyleyebilirim. Şu gördüğünüz mavi parçalar var ya, ismini vermemiş. Bu RNA primeridir arkadaşlar. Bunlar RNA'dır. RNA primeri eklenip öyle sentezlenir DNA. Bu mavi parçalar da çıkarılıyor. Ve arada ne oluyor? Boşluklar kalıyor. İşte bu boşlukları dolduran ve DNA parçalarını bir araya getiren nedir arkadaşlar? DNA ligaz enzimidir. Demek ki neymiş? DNA'nın bir ipliği kesintili, bir ipliği kesintisiz eşleniyormuş arkadaşlar. Sebebi neymiş? Sebebi DNA polimeraz enzimi hep aynı yönde eşleme yapması. Bu yönde nedir arkadaşlar? 3 üssü yönündedir. Ama 3 üssü 5 üssü meselesinden sorumlu değilsiniz. İçiniz rahat olabilir. Evet arkadaşlar, DNA'nın eşlenmesiyle ilgili bilmeniz gerekenler bunlar. Daha ayrıntılı şeyler öğrenmek istiyorsanız benim arkadaşlar Gıcık Biyoloji serimde, Some Biology Problem serimde 3 üssü 5 üssü alakalı meselelerle alakalı videolar var. Açıp izleyebilirsiniz o videoları arkadaşlar. Evet, hepinize iyi çalışmalar diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.